Evet, tekrar hoş geldiniz. Ee, yaklaşık olarak bir aydır Oppo Reno dördü kullanıyorum. Daha önce Mate yirmi Lite'ı iki sene kadar kullanmıştım. Mate yirmi Lite orta seviyenin üzerinde bir telefondu. Hem özellikleriyle hem de fiyat performans oranıyla çok çekici bir modeldi ki zaten çok fazla satan bir Huawei modeli. Kutu açılımını, burada pil şarj süresini, pil kullanım testlerini, oyunda ne kadar ısınıyor ve altmış F P S P U B G ayarlarının videolarını alt açıklamadan görebilirsin. Daha önceki videolara gelen yorumlardan en fazla eleştiri alan pil performansı. Yani telefon çok mu pil tüketiyor yorumları geldi. Daha önce I P S L C D bir ekrandan geçiş yaptıysanız bu ekran parlaklığı yüksek gelecektir. Yani daha önce yüzde yetmiş kullanıyorsanız şu anda yüzde kırk kesinlikle yeterli olacaktır. Çünkü normal üzerinde parlak AMOLED bir ekranımız var. Parlaklık seviyesini yüzde ellilerde, yüzde kırklarda, hadi yüzde altmışlarda kullanırsanız rahatlıkla günü akşam edebilirsiniz diyebilirim. Hemen birlikte görelim. Ekran parlaklığını yüzde elli, yüzde altmış, zaman zaman yüzde kırk olarak kullandım. Bunu da belirteyim. Ee, yalnız çok fazla dışarı çıkmadım. Kapalı ortamlarda yüzde elli fazla bile geliyor. Hani yüzde kırklarda genellikle kullanabilirsiniz. yüzde otuzlarda hatta. Bakın son tam şarjdan sonra, yani tam olarak şarj ettim yüzde yüz. yedi saat yirmi sekiz dakika ekran sürekli açık kaldığı süre. İkinci güne girdikten sonra da on altı saat geçmiş. Tam kırk saat oldu en son şarj ettiğim süreden sonra. Bazen videoları izledim. Ee, yine videolarda eksik var mı, sorun var mı? yüzde on iki Instagram, Chrome, WhatsApp ve YouTube'da biraz gezinmişim. Şurada daha önceki güne baktığımızda ise yine Facebook, WhatsApp, Google Play hizmetleri, Chrome, Instagram ve YouTube en başta. Biraz da Call of Duty oynamıştım test için. Tasarruf modu sadece gece etkindi. Bunu da belirteyim. Yani altı yedi saat. Daha sonra güç tasarruf modu da etkin değildi. Karanlık modu aktif yaparsanız ve arka plana böyle parlak değil de yine siyah bir tema koyarsanız en azından on saat size açık kalan ekran performansı verecektir diye düşünüyorum. Arka planda çalışan gereksiz uygulamaları da tabii ki kapatmanız lazım. Bakın bu çok önemli. İlk bir hafta bir yazılım güncelleştirmesi geldi. Daha sonra pilin kullanım oranı çok daha iyi oldu yani. Pilin kullanım performansı yükseldi. Bazı ayarlamalar yapıldı. Bu konuda şikayetler oldu. Şu an için memnunum yani. Gördüğünüz gibi kırk saat oldu. Telefonu en son yüzde yüz şarj ettim ve yüzde iki kaldı şu anda. Hani o pille ilgili sorun şu anda düzeltilmiş durumda.
Peki telefonda herhangi bir çizilme var mı? Şöyle söyleyeyim, şu kısımları tabii masaya yüzlerce kez herhalde bir ay içerisinde koymuşturuz. Sehpaya, masaya, cebimde biraz taşıdım. Kılıflı kullandım, kılıfsız kullandım. Şöyle bir görün. Bakın çizilme var mı? Çok kolay çizilmiyor. Herhangi bir çizik de ben fark etmiyorum. Böyle de bir model değil yani. Gördüğünüz gibi herhangi bir problem yok. Ya bir ay kullanımdan sonra hani çizilme göze batan bir durumda ben yaşamadım. Fakat tabii ki cebimde hani bozuk para yok, anahtar yok. Boş cebime koyuyorum. Bu şekilde kullanıyorum. Oyuncu bir işlemci var, oyuncu bir grafik birimi var. altmış F P S'lerin üzerinde P U B G oynayabilirsiniz. Akıcı ve e, tabii ki yüksek e, F P S ayarlarında. Oyun alanı da gayet güzel. Oyunları kendisi otomatik olarak ekliyor. E, buradan yine güç tasarruf modu veya yarışma modunu aktif yaparak işlemcinin ve grafik biriminin çalışma performansını ayarlayabiliyorsunuz. Bu modu oyunlardan önce açarsanız oyunlar daha bir akıcı oluyor. Fakat pil tüketimi biraz yükseliyor. Bunu belirteyim. Ee, P U B G ile ilgili videodan zaten bunları göreceksiniz. Bu da gayet güzel olmuş. Sinyal gücü var. Parlaklık kilidi var. Bu da güzel olmuş. Çözünürlüğü otomatik ayarla var. Oyunlar, eklenmeyen oyunlar varsa bunları da ekleyebiliyorsunuz. Gayet de hoş olmuş. Bence başarılı. Fakat pil performans modunu almadan oyunlara başlamayın eğer oyun grafikleri çok yoğunsa. Peki ColorOS nedir? Bundan bahsedelim. Yani Oppo'nun kendi Android on üzerinde yaptığı bazı özelleştirmeler diyelim kısaca. Örneğin şurada bir menü var. Sola doğru çekiyorsunuz. Farklı tabii ki buradaki işlevleri de ekleyebilirsiniz. Mesela ekran kaydı, ekran resmi alma, mesajlar, dosya yönetici ve hesap makinesi eklenmiş. Siz buna tuşlayıp buradaki hızlı menüye farklı buradaki oyunları ekleyebilirsiniz. Fotoğrafları ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi istediğiniz, dilediğiniz her şeyi buradaki hızlı menüye ekleyebilirsiniz. Bu hızlı menü de hoşuma gitti yani. Zaman zaman kullanıyorum. Keyifli de oluyor. Ekran kaydı alırken veya çok e, kullandığınız herhangi bir şeyi ekleyebilirsiniz. Şuradan yandan çekmeniz yeterli. Tek tıkla ekranın kapanması. Hani sürekli parmak izini kullanmak istemiyorum diyenler var. Çift tıklayıp telefonu açma özelliği de var. Bunu isterseniz aktif yapabilirsiniz ayarlardan.
Telefonda O I S olmadığı halde, optik sabitleyici olmadığı halde stabilizer çok iyi çalışıyor. Mate yirmi Lite'dan sonra bu bana ilaç gibi geldi ki ben zaman zaman dışarıda çekimler yapıyorum. Zaman zaman da canlı yayınlarımı yapıyorum telefon sayesinde. Fakat telefonun kamerası iyi odaklanmadığında burada video çekimleri yaparken sıkıntılar yaşıyordum. Örneğin telefonu yaklaştırdığımda görüntüsü bulanık oluyordu veya tanıtım yaptığım ürünü yaklaştırdığımda netleştirmiyordu kamera. Bulanık, çok bulanık bir görüntü oluyordu. Şimdi odaklanması gayet güzel. Birkaç tane çekim yaptım. Hatta canlı yayın yaptım. Odaklanma sorunu yaşamadım. Zaman zaman tabii karşıdan parlak ışık gelirse bazı olumsuz etkilenmeler oluyor. Bu her telefonda olabilir. Doğru açıdan doğru ışık geldiğinde normal şartlarda kameranın odaklanması gayet güzeldi. Selfie kamerası Mate yirmi Lite'dan sonra düşük ışıkta çok beni cezbetmedi. Fakat yeterli kadar ışık varsa gerçekten güzel. Ön kamerayla, yani selfie kamerasıyla da birçok işinizi görebilirsiniz. Hatta Instagram paylaşımlarında falan da gayet güzel yani. Kendi sınıfında çok etkileyici değil fakat sizi üzmez diye düşünüyorum. H D R özelliği siyahların daha siyah olmasını, ışık patlamasının önlenmesi konusunda gerçekten etkiliydi. Çünkü Mate yirmi Lite başarılı bir kameraya sahipti fakat ışık patlamaları zaman zaman yaşıyordum ben. Kamerası o ışık patlamalarını da ciddi derecede engelliyor yani. Çok abartılı şeyler de beklemeyin. Yani bu çok amiral gemisi bir model değil. Fakat bugün üç bin altı yüz liralara dört K video kaydı yapan, uzak mesafelerde çekimler yapabilen, çok uzak değil, normal şartlardan biraz daha iyi, güzel bir kameraya sahip. Yine altmış F P S bin seksen p'de kayıt yapabiliyor. dört K'da otuz F P S kayıt yapabiliyor. En önemlisi, çok daha önemlisi, hareket halindeyken, yürüyüş yaparken yaptığınız kayıtlar gerçekten e, O I S olmadığı halde çok başarılıydı. Başarılı bir O I S kadar yok tabii ki. Yani o kadar da abartmayalım. Yalnız Mate yirmi Lite'da yaptığım çekimlerde titreşimi yürürken o adımın yere vurduğunu hissediyordum ben. Yani ekran titriyordu. Fakat biraz dikkatli yürürseniz Oppo Reno dördün kamerası gerçekten çok başarılı. Hem ön kamera hem de arka kamera. Bakın bu çok önemli. Ön kamera bile gerçekten titreşimi çok ciddi düzeyde azaltıyor. Şimdi kamera kullanımıyla ilgili detaylı bir video gelecek zaten. Şimdi ona girersek çıkamayız. Telefondan memnun muyum? Ee, tavsiye eder miyim? Ee, buna girecek olursak telefonun en çok sevdiğim yönlerinden bahsedeyim. Çok ince.
Gerçekten ince, hafif, tuttuğunuzda öyle sizi yormayan, uzun süre konuşanlar özellikle kulağınızdaysa telefon hafifliğini hissedeceksiniz. iki yüz gram telefonlar var, iki yüz yirmi gram telefonlar var. Telefon yüz altmış beş gram. Yine böyle kalınca telefonlar var. Hani bir tuttuğunuzda zorlanıyorsunuz. Gerçekten ince, tutarken falan sizi üzmeyecek bir tasarım olmuş. Optik sabitleyici olmadığı halde kamerası başarılı. Kamerası birçok kişini, e, tatmin edecektir. Hatta normalin üzerinde diyebilirim. Fakat öyle pro modellerle de kıyaslamayın tabii ki. Örneğin P otuz Pro'nun kamera testlerini yapmıştık. Onu da alt açıklamaya eklerim. Nefis bir kamerası vardı. O kadar da değil ki zaten P otuz Pro dünya listelerinde bir numara kameraya sahipti. Kasa yapısı, tuşların yapısı, kameraların yetenekleri, yine, e, hızlı şarj özelliği, üç buçuk milimetre jack girişi, hoparlörün ses kalitesi tatmin edici, gayet güzel. E, çok öyle tiz ince sesler vermiyor. Basları da kısmen hissettiriyor. Yani, e, kronik bir sorunla karşılaşmadım. Uygulamalarla ilgili problem yaşamadım. Hani işte uygulama başlatılamadı, uygulama açılırken bir sorun yaşandı vesaire vesaire. Yani tıkır tıkır uygulamalarda açılabiliyor. Bakın ne kadar hızlı, e, evet, yüz okuması var. Yüz okuma, parmak okuma hepsi çok başarılı. Bir sıkıntı yaşamadım yani. Bakın anında açılıyor. Gerçekten başarılı. Parmak okuyucuyu gördüğünüz gibi şıkır şıkır. Hiçbir sıkıntı da yaşamadım bu konuda. Yani telefonu yapmışlar ve şu an için e, tavsiye edebilirim. Söylediğim gibi sadece arka planda siyah temalar kullanarak pil performans modunu sadece oyunlarda açarak keyifle kullanabilirsiniz. Pil performans modu bilmiyorum. E, şu anda ColorOS yedi, Android onun ColorOS yedi nokta iki sürümü yüklü. Ee, burada pil ayarlarına girdiğinizde bakın güç tasarruf modu, süper güç tasarruf modu, aşağıya indiğinizde sanırım bu yüksek performans modu bir önceki ColorOS versiyonlarında yoktu, sürümlerde yoktu. Sonradan eklenmiş olabilir. Biraz daha pil tasarrufu sağlamak için diye düşünüyorum. M U I ondan geçiş yapmıştım. ColorOS yedi nokta iki, Android on tabanlılar. Telefonun tasarımı olsun, kameralar olsun, genel kullanımı olsun şu an için memnunum. Pil tasarrufu için de zaten tavsiyelerimi yaptım. Biraz meraklı bir kullanıcıysanız bence keyifli bir keşif olacak. Ben memnun kaldım. Kutu açılımını, yine pil şarj sürelerini, pil kullanım sürelerini, yine oyun testlerini, altmış F P S'te P U B G oynama ayarını Alt açıklamadan görebilirsiniz. Oppo Reno dört ile ilgili hala aklınızda soru işaretleri varsa yorum bırakabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Beğenip paylaşın lütfen. Hoşça kalın.